Evet, bugün pratik kurabiye yapıyoruz, tuzlu kurabiye. Bir tane margarin, bir bardak da sıvı yağ. Bunları iyice yumuşatıyoruz inşallah. Böyle yağımızı sıvı yağ ile iyice karıştırdık. İki tane yumurtamız, birinin sarısını aldık. Bir yemek kaşığı sirke, bir yemek kaşığı
Şeker.
toz şeker, bir tatlı bir tatlı kaşığı tuzumuzu, bunları karıştırıyoruz. beş bardak un ölçmüştük, bakalım ne kadarını alacak. Herhalde pakette kabartma tozunu. beş bardak unu beş bardak unu tam aldı. Hemen hemen tamam. Toparlayalım. Sanki yarım bardak daha götürür gibi. Evet, yarım bardak daha eledik. Beş buçuk bardak oldu. yüz milimlik bardakla tabii ki.
iki yüz milim.
yüz değil mi?
iki yüz.
Pardon. Evet, iki yüz milimmiş, dilim sürçtü. Toparlayacağız inşallah.
Veriyoruz. Siz nasıl şekil vermek isterseniz biz böyle şekiller verelim dedik. Ben de büyüklü küçüklü yapmışım. Dostluğun düşmanını da bilmeyen derler. Ben de hiç bilmiyorum. Herkesi dost sanıyorum. Küçüklü büyüklü <laughs> gidiyor. Gördüğünüz gibi. Bizi dost bildiklerimiz vurdular. Üçüncü şekle geçmiştik. <laughs> Beğenmiyorlar ama bir de şekilleri bozuk diyorlar. Gördüğünüz gibi dostumuzu düşmanımızı bilmiyoruz. Dengesiz yapıyoruz. <laughs> Ah, hayırlısı olsun. İşte böyle.
Gördünüz mü? Bak dostumu düşmanımı hiç bilmiyorum. Herkesi dost sanıyorum. Pek de hoşlanmam böyle sıkıcı işlerden. İnme işte, ne yapacaksın çocuklu olunca. Mecbur yapıyoruz. Evet, çocuklarım da böyle şekli seviyorlarmış. Yapalım bari. De yesinler. Bunlar da büyük oldu gibi mi? Evet, sarı yumurta sarısını sürüyoruz. Şekilleri böyle oldu. Sizin de bildiğiniz şekiller varsa ona göre yapabilirsiniz.
Bizim bildiğimiz şekiller böyle.
Çok güzel oluyor yani. Denemenizi tavsiye ederiz. Böyle. Üzerinde susam döküyoruz. Atıyoruz. Süslemeye başladık. Çörek otu atıyoruz. Birazdan susam da atacağız inşallah. Yumurta sarısı kurumuş herhalde üzerinde. Telefon çaldı, ona bakmak.
Biraz da susam ekelim. Evet, şimdi fırına vereceğiz. iki yüz derecelik fırında pişecek inşallah. Yiyeceğiz afiyetle. Gelin hep beraber yiyelim. Evet, kurabiyelerimizin son hali.